Sevgili seyirciler, Nallıhan Belediye Başkanı Ahmet Adnan Okur bizlerle. Şimdi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi aslında masamızda inanılmaz bir görsel şölen var. Nallıhan'ı tanıtmak üzere burada gerçekten hem çok lezzetli tatlar hem de çok güzel e, Türk kültürüne ilişkin örnekler var.
Evet.
Şimdi şununla başlamak istiyorum. Nallıhan deyince aslında bizim temel olarak aklımıza ne gelmesini istersiniz siz belediye başkanı olarak?
Nallıhan dediğimiz zaman aklımıza temel olarak ilk önce gelen ipek iğne oyaları, kuş cenneti ve domatesi gelmesi gerekiyor. Ee, farklı kültürlerin e, yaşadığı, çok farklı kültüre sahip ama Tapduk'un e, ortaya koymuş olduğu dostluk, kardeşlik ile birlikte yaşayan, insanları seven insanların bulunduğu bir topluluk, bir yaşam yeri, bir ilçe, bir belde e, olarak düşünebiliriz.
O zaman ilk önce tarihi eserlerinden bahsedelim isterseniz Nallıhan'ın.
Hı hı.
Nallıhan'a geldiğimizde biz nereleri ziyaret edebiliriz?
Nallıhan'da e, tarih olarak bin beş yüz doksan beş yılında yapılmış olan Nasuh Paşa'nın yaptırmış olduğu Nasuh Paşa Camii, Kocahan, e, bin dokuz yüz kırk beş yılında yapılmış olan halk evlerinden daha sonra da ortaokul, taş ortaokul ki benim de mezun olduğum, lisenin de bulunduğu taş mektebimiz, taş okulumuz. E, sonra yine e, değişik ailelere sahip olan evlerimizi görme imkanımız var. Nallıhan'ın otuz beş kilometre e, biraz daha batı, kuzeybatısına gittiğimizde Uluhan'da yine tarihi eserlerimiz var. Nasuh Paşa döneminden yapılmış han kalıntıları, e, caminin minaresi var. E, Çayırhan'da e, şu anda görme şansımız yok. Çayırhan Gölü altında kalmış olan yine Çayırhan'ın hanı var ama onu görme şansına sahip değiliz. Çünkü baraj gölü altında kalmış durumda. Ancak bir şanssızlığımız var. bin dokuz yüz on dokuzda büyük bir yangın geçirmiş ilçemiz. Bu yangın neticesinde pek çok tarihi özellik taşıyan evlerimiz yanmış. E, kurtarma şansı olmamış. iki yüz yirmi sekiz ev yanmış o dönemde. E, elimizde kalabilenler, tutabildiklerimiz de şu anda halihazırda e, meraklılarının, görmek isteyenlerin hizmetine sunmaya çalışıyoruz.
Peki bu tarihi Nallıhan evlerinin ne özelliği var? Çoğu restore ediliyor şimdi.
E, tipik Türk e, mimarisine sahip, e, yani cumbalı, e, işte e, aile odaları, büyük ebeveyn odaları, e, salonların bulunduğu tipik Türk evleri. E, bunların içinde taş yapıda yapılanlar var. Nallıhan'a has, Nallıhan taşıyla yapılmış olan e, binamız özellikle e, halk evi olarak yapılmış olan bina kendini gösteriyor. E, diğer han tipik Türk hanlarının özelliğini taşıyor. E, evlerimizde az önce söylediğim gibi Türk evlerinin mimarisini pek çok yerde görmüş olduğumuz, işte Beypazarı'nda görmüş olduğumuz e, ya da Safranbolu'da görmüş olduğumuz Türk evlerinin tipik örneklerini, özelliklerini taşıyorlar evlerimiz.
Peki şimdi Nallıhan deyince bizim aslında aklımıza Tapduk Emre geliyor. Yunus Emre'nin hocası Tapduk Emre'ye anma etkinlikleri de düzenliyorsunuz siz Nallıhan'da.
Evet, e, Tapduk Emre, Yunus Emre'nin hocası.
Ee,
Yunus Emre kırk yıl kapısında hizmet etmiş, e, eğri bir odun bile e, getirmediği, e, çok değerli bir e, e, Anadolu ereni. Tapduk Emre'nin Nallıhan'da yaşadığını biz bu yıl yayınlamış olduğumuz Tapduk Emre kitabı, Mustafa Tatçı hocamızın hazırlamış olduğu bu kitapla Nallıhan'da yaşadığını biz tescilledik artık.
Ben göstereyim onu.
E, hatta Varna'ya kadar da uzandı. Bunun da çalışmalarını yapıyoruz. Ama şöyle bir şey var. E, Türkiye'de beş değişik yerde daha Tapduk Emre'nin türbesi bulunuyor. Ben Türk milleti olarak elimizdeki değerlere hep beraber sahip çıkmamız gerektiği düşüncesine sahibim ama Tapduk Nallıhan'da yaşıyor. Kızı Bacım Sultan'ın türbesi Tekke Köyü'nde. Ee, onun da dün bir kurula katılmıştım. Türbesinde tescili yapılıp birazcık daha e, netleştireceğiz Tapduk'un Nallıhan'da yaşadığını. Tapduk Emre et, anma etkinliklerimizde her yılın Haziran ayının okullar kapandıktan sonraki haftasında sadece Tapduk Emre'yi anma değil, aynı zamanda İpek İğne Oyalarımızın da tanıtıldığı Tapduk Emre'yi anma ve İpek İğne Oyaları et, e, kültür sanat etkinlikleri uluslararası düzeyde yapıyoruz. Bu yıl üçüncüsünü gerçekleştirdik. Bu çerçevede hem Tapduk'u uluslararası düzeyde tanıtma, bir Hacı Bektaş Veli gibi herkesin tanıdığı, herkesin ziyaretine geldiği, e, dünya çapında bilinen bir yer haline getirmeye, Tapduk'u insanlara anlatmaya çalışıyoruz. Bunda da başarılı olacağımıza inanıyoruz. İşte ilk adımlarından bir tanesi de Tapduk Emre kitabı.
Evet, aslında çok da güzel bir çalışma olduğundan şüphemiz yok.
Evet.
Şimdi iğne oyaları dediniz aynı zamanda.
Evet.
Şimdi iğne oyalarına geçmek istiyorum. Ben de iğne oyalarını biliyorum aslında ama böyle iğne oyaları görmemiştim açıkçası.
Hı hı. Evet.
Şimdi sizin de bana uzatırsanız ben de sevgili seyircilere göstereyim bir yandan.
Tabii. Bu e, klasik annelerimizin, ninelerimizin kullanmış olduğu Yemenilerde kullanılan iğne oyaları. Bu daha sonra e, kendi hanımlarımızdan bir tanesinin düşüncesiyle biz bunu takıya dönüştürebilir miyiz şeklindeki bir düşünceyle işte şu anda şurada görmüş olduğunuz e, takı haline dönüştürüldü.
Hı hı, ben onları da göstereyim.
Bunlar broş, kolye, e, küpe, e, yüzük şeklinde takı haline getiriliyor.
Bu sanırım küpe değil mi?
Bunlar set halinde de yapılabiliyor. Tek tek de e, istenilen şekilde üretiliyor. Bir de e, biz bunlara şöyle bir özellik kattık. E, İpek İğne Oyaları Kültür Sanat Etkinlikleri çerçevesinde her yıl takı tasarım yarışması düzenliyoruz. Bunu hanımlarımız kendileri tasarlıyorlar. Hiçbir eğitim almadan düşüncelerini yansıtıyorlar. Hikayesini yazıyorlar. E, bağımsız bir jüri tarafından değerlendiriliyor. Her yıl işte ilk üç mansiyon sergilemeye değer olarak değerlendirilip e, belirlediğimiz bu iğne oyalarında bir sonraki yılın kreasyonunu oluşturuyoruz. Yani iki bin on iki yılındaki değerlendirmeler iki bin on üçün Ocak ayından itibaren üretimine başlanacak bunların. E, şu anda dört yüze yakın hanımımız bu e, işte çalışıyor, gelir elde ediyor. Yaklaşık on iki on üç ülkeye de gönderiyoruz. İpek iğne oyalarının bir diğer aşaması gelin tacı şeklinde yapılıyor.
Artık bundan öte bir aşama yoktur herhalde diye düşünüyorum.
Gelinlerimizin e, başına taktıkları
Gerçekten inanılmaz bir emek. Herkesin ellerine sağlık.
bu şekilde el çiçekleri yapıyor. Bir karanfil e, mesela. Daha sonra yine bir emekli öğretmen e, ablamızın bir tasarımı, bir düşüncesiyle biz bunları kumaşlara işlemeye başladık. Şu şekilde e, gösterirsek. Bakın bu bir e, şal.
Evet, onu da tut.
Şöyle açalım isterseniz.
Bu bir şal, e, ipek iğne oyaları üzerinde buraya işlenmiş.
Şöyle gösterelim bunu da.
Bu kumaş dokunurken üzerine yerleştiriliyor. Bunun değişik e, türleri var. Yani şal gibi, fular gibi yapıldığı gibi aynı zamanda çanta olarak işlenebiliyor. Buradaki bir çanta.
Ona da bakalım hemen, onu da gösterelim.
Yine e, çantanın haricinde kıyafet olarak da yapılabiliyor. E, kumaşları ne yapmak istiyoruz? Örneğin bir yelek, yelek etek yapmak istiyorsak yeleğin önü, kolu e, ya da sırtı ve etek kısmı ayrı ayrı dokunarak ölçüler halinde kumaş sadece dikime hazır hale getiriliyor. O da o şekilde pazarlanıp insanların, hanımlar, hanımefendilerin tercihlerine, isteklerine, onların beğenilerine sunulmaya çalışılıyor.
Aslında kadınların da istihdama katılmasının çok güzel bir örneği Nallıhan'da görmüş oluyoruz böylece.
E, evet. Evet, dört yüzün üzerinde hanımız şu anda ekmek yiyor. Bir kooperatifimiz var. Naletik Kooperatifi kurucusu dokuz tane hanım, yöneticileri hanım. E, çok başarılı ve Türkiye'de e, örneği olmayan, hatta Nisan ayında Kalkınma Bakanımız özel olarak incelemeye geldi. Bu kooperatif nasıl bir kooperatif, nasıl yürüyor diye.
Evet, e, kadınların daha da çok aslında Nallıhan'da işin içine girmesini siz de sağlayacaksınız herhalde gelecek dönemde, değil mi?
Onlar tabii biz elimizden gelen desteği sağlıyoruz onlara.
Peki o zaman Nallıhan mutfağına gelelim şimdi.
Tabii.
E, Ramazan olmasına rağmen aslında e, can çektirmek istemedik ama e, gerçekten o kadar güzel lezzetler ki bunları da tanıtmak istiyoruz.
Hı hı.
Bir yandan hemen ben bu kapağın altını açıyorum ve bir yaprak sarması karşıma çıkıyor.
Evet.
Gerçekten inanılmaz ince ve çok e, nazik bir şekilde sarılmış görüyoruz. E, Nallıhan mutfağında neler öne çıkıyor?
Şimdi e, mutfağımızın e, tüm ülkemizde olduğu gibi zengin bir yapısı var. Ancak e, pek çok yemeğimiz pek çok yerde de, pek çok yörede de yapılmasına rağmen e, değişik tatlar ve lezzetler e, içeriyor. Örneğin az önce göstermiş olduğunuz yaprak sarması toprağımızın içindeki minerallerden kaynaklanan özel bir nefaseti var. Hatta şu yaprak sarması üç yıl önce Ankara'da yapılan bir yemek yarışması zeytinyağlarda birinci oldu. Ee, yine çorbalarımızdan tarhana çorbamız, e, pilavlardan kapama pilavımız, e, yine işte e, nasıl anlatayım, yumurta, bildiğimiz yumurtanın tahsildar yumurtası dediğimiz e, bir türü yapılıyor. E, yine höşmerim dediğimiz bir yemeğimiz var. Gorçan dediğimiz hayvanın kaburgasının ayrılarak etiyle birlikte yapılmış olduğu bir e, mangalda ya da kömürde pişirilmesi var. Hamur işlerinden böreğimiz var. Çok özel bir börek, özel bir tadı var.
Evet, bu börek değil mi? Bunun ismi nedir?
Evet. E, bu şeyli, peynirli börek. E, hamurla yufkası kızartılarak yapılıyor. E, özel bir tadı var.
Evet, farklı olduğu zaten üstünden belli.
Evet, yani pişirilmiş yufkadan değil, çiğ yufkanın kızartılmasıyla e, oluşturuluyor. Yine pek çok yöremizde yapılan baklavamız var ancak bir özelliği var. E, mesela komşu ilçemiz seksen katlı baklavasını e, öne çıkartırken bizimki seksen katlı değil, kırk katlı ama bir diğer özelliği e, Her katında ceviz bulunması. Yani özel bir, her katında ceviz var ayrı ayrı yapıldığı için.
Ayrı ayrı her katında.
O da kendine özel has bir tat oluşturuluyor. Ee, hanımlarımızın birazcık da sevgisi var herhalde içinde. Özel tatlar oluşturuyorlar. Ee, özellikle gezmeye gelecek olan insanlarımızdan gastronomisine düşkün olanları da bu yemekleri, bu tatları tatmalarını bekliyoruz kendilerinden. Ee, ilçemizde üç tane yemek yeme yeri belediyemizin ve kaymakamlığımızın oluşturulduğu yer var. Buralarda bu yemekler siparişe özel olarak yapılıyor. Yani lokanta şeklinde çalışmıyor. Biz on kişi geliyoruz. on kişilik işte kapama pilav menüsü ya da güvecimiz var, güveç menüsü ee, bize siparişi veriliyor. Bu siparişlerden yapıldığı gibi başka bir insanın da, yani artan yemeği başka birinde yeme şansı yok. Yani herkesin orada bitirmesi gerekiyor.
Evet, aslında çok da güzel bir uygulama.
Hı hı.
Peki şimdi e, Nallıhan'a geldik. İğne oyalarını gördük, kültürel tarihi zenginliklerini gördük.
Hı hı.
Nallıhan evlerini gezdik. Mutfakta e, güzel yemekleri tattık. Bir de Nallıhan Kuş Cenneti var.
Hı hı.
Şimdi bu kuş cennetinde artık kuş gözlemciliği çok yaygın hale geldiği için önemli e, aslında bu kuş cenneti.
Hı hı.
Kaç tür var şu ana kadar?
Şimdi e, kuş cennetimiz ilçemizin Davutoğlan köyü sınırları içinde e, bulunan bir yer. E, doğal hayat, yaban hayatı koruma alanı olarak ilan edilmiş bir yer. Burada Milli Parklar tarafından oluşturulmuş gözlemevi var. E, yüz altmış sekiz tür kuş sürekli yaşayan, göç yolları üzerinde istirahat eden, üreme bölgesi olarak kullanılan e, olmak üzere yüz altmış sekiz kuru, e, tür kuşu burada bulmamız mümkün ki geçmişte e, yakın bir tarihte de e, foto safari düzenledik. Buradaki kuş türlerinin belirlenmesi konusundan kuş cenneti foto safarisi. E, bizim burada en önemli, öne çıkan örneğin şey, kuşumuz kara leylek. Türkiye'de nesli tükenmek üzere olan bu kara leylek Nallıhan ilçesinde e, Sarıyer Hasan Polatkan Barajı üzerinde bol miktarda üremekte ve yaşamaktalar. E, neslini de herhalde Nallıhan'da idame ettirecek, devam ettirecek.
Çok teşekkür ediyorum. Programımızın süresi kısıtlı olduğu için Nallıhan'ın sadece öne çıkan güzelliklerine değindik ama Nallıhan'ın aslında çok daha zengin ve kültürel dokusunun olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Herkese buradan Nallıhan'a davet ediyoruz o zaman, değil mi?
Tabii Nallıhan'a davet ediyoruz. Nallıhan'la ilgili daha geniş bilgilere e, ulaşmak için de w w w nokta nallihan nokta bel nokta t r internet sitesi üzerinden ilçemizle ilgili her türlü bilgiyi ve e, görmek istedikleri ulaşabileceklerini vatandaşlarımıza, halkımıza duyuruyoruz burada.
Çok teşekkürler tekrar bir kez daha.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Teşekkür ederim.